Partimizde adaylık süreci geçtiğimiz pazar akşamı itibariyle son bulmuştur. Genel merkezimizin takdiriyle Milliyetçi Hareket Partisi Tosya Belediye Başkan adaylığı Sayın Volkan Kavaklıgil lehine tecelli etmiştir. Kendisine ve partimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreç içerisinde partimizden aday olan eski ilçe başkanım Sayın Muvaffak Etyemez'e, Sayın Volkan Kavaklıgil'e, Sayın Cihan Çetin'e, Sayın Hüseyin Eken'e, Sayın Ali Tekin'e teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Tosya İlçe Başkanlığı olarak yeni bir seçim dönemine hızla giriş, girmiş bulunmaktayız. Dürüst, ilkeli ve temiz siyasetimizle yolumuzdan ve davamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Tosya'mızın belediyecilik anlamında çok büyük hizmetlere ihtiyacı vardır. Bu hizmetler üretken ve modern belediyecilik anlayışı ile sağlanabilir. Halkımızdan aldığımız şikayetler ve bizlerin tespit ettiği eksikler doğrultusunda Tosya'yı yönetmeye talip olduğumuzu bilinmesini isterim. Bu bağlamda tüm hemşerilerime haksızlık edildiğini düşünüyorum. Mevcut belediye yönetimine sesleniyorum. Siz Tosya'nın tarihi dokusunu yok ettiniz. Hemşerilerimizin nefes alacağı parkları beton yığınına çevirip katlettiniz. Türkülerde geçen Aşağı Pınar'a kahvehane yapıp Tosyalı halkımı halkımızla alay ettiniz. Dört yoldaki giriş çıkışı belli olmayan, ana yol ile Tosya'nın bağlantısını koparan kavşak yapılırken resmen seyrettiniz. Şehirlerde bin dokuz yüzlü yılların başlarında yapılan saat kulesini iki bin on sekiz yılında Tosya'mıza getirip zamana karşı yenildiğinizi ifşa ettiniz. Han önünün ortasına saksı yaparken Ütopyanızda ne yaşıyordunuz? Tarihi çarşımıza özene bezene diktiğimiz dubaları bir gece ansızın tekmeleyerek, parçalayarak ne yapmaya çalıştınız?
Projesi olmadan, bütçesi ayrılmadan hükümet binasını, emniyeti yıktınız. Hükümet binasına, eski bir yurt binasına, emniyet binasına, Endüstri Meslek Lisesi'nin barakasına, adliye binasını da konteyner binaya mahkum ettiniz. Beyler kusura bakmayın ama Tosya'da iflas ettiniz. Artık iş üretemez duruma geldiniz. bir Nisan sabahı Allah nasip eder belediye başkanlığını kazanırsak, Tosya'da hiç kimseyi ötekileştirmeden, kardeşlik hukukumuzu koruyarak hizmet edeceğimizin sözünü buradan size söz veriyorum. Hilaller yıldızlarıyla buluşuyor ifadesinden yola çıkarak Milliyetçi Hareket Partisi, Partisi'nin nerede kalmıştık deyip hizmete başlayacağı başkan adayımız, mühendis, iş adamı Sayın Volkan Kavaklıgil'i takdim ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, geçmiş dönem Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlığı yapmış kıymetli başkanlarım, belediyemizin meclis üyeleri, geçmiş dönem belediye meclis üyeliği yapmış kıymetli büyüklerim, alperenlerimiz, otuz bir Mart iki bin on dokuz Mahalli İdareler seçimi için Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı olmuş çok kıymetli başkanlarım, Ülkü Ocaklarımızın kıymetli başkanı ve çok değerli yönetim kurulu üyeleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları. Malumunuz olduğu üzere otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimi için Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından Tosya Belediye Başkanlığı görevine tayin edilmiş bulunmaktayım. Rabbim çıkmış olduğumuz bu yolda inşallah bizi muvaffak eder. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yarım asırlık şanlı mazimizle Allah'ın izniyle otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Tosya'mıza damgamızı vuracağız.
Davamıza olan inancımız, sahip olduğumuz siyasi duruş ve Tosya sevgimiz ile yola çıkıyoruz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Geçmiş dönem ilçe başkanlığı yapmış ağabeylerimiz, geçmiş dönem aday olmuş ağabeylerimiz, günümüzde aday adayı olmuş ağabeylerimiz, alperenlerimiz, bu davaya gönül vermiş bütün erlerle birlikte Tosya'da Milliyetçi Hareket Partisi'ne belediyeyi kazandıracağız Allah'ın izniyle. Tezvirata, kuşkuya, e, yalana, dolana gerek vermeyecek ve bu fotoğraf karesiyle de her şeyin anlaşıldığı gibi Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatının ve adayının dimdik yanında ve her daim onunla yol yürüyecektir. Bu yerel seçimlerden zaferle çıkacağımıza olan inancımız tamdır. Tosya Belediyesi'ni layıkıyla yönetebilecek bilgi, beceri ve cesarete sahip, kendine güvenen, her türlü görevi yapmaya hazır bulunan arkadaşlarımız mevcuttur. Değerli hemşerilerimiz teveccüh gösterip bu seçimlerde bu kutsal görevi verirlerse bizlerin nasıl hizmet edeceğimizi görecekler ve bizlere sahip çıktıklarına asla pişman olmayacaklar. Çünkü bizler Tosya'mıza ve hemşerilerimize aşığız ve onları seviyoruz. Tabi burada bir takım şeylerin de altını çizmekte fayda var. Memleketimiz bilindiği üzere Sinop, Kastamonu, Bartın, Karabük, Çankırı merkezli illerin en büyük ilçesidir. Maalesef öyle bir hal aldık ki devlet yatırımı olarak bilinen yatırımları bile yönetemez hale geldik. Bunun en güzel örneği aşağıda bas bas bağırılan kavşak. Öyle bir hal aldık ki memleketimiz içerisinde belki belediyeciliğin görevi değil, fakat belediyeciliğin bir de vicdani görevi vardır. Bu görev nedir? Memleketin hükümet konağıdır. Memleketin adliyesidir. Memleketin Tarım Bakanlığı'nın Tarım Müdürlüğü'nün binasıdır. Hastanedeki doktordur. Belki asli görevimiz değil. E, belediye başkanı bu memlekette yaşamıyor mu? Bu memlekette doktor yoksa belediye başkanı bunu vicdani görev olarak adledecek, gerekli makamlarla gerekli girişimlerde bulunacak. Öyle o bizim görevimiz değildi, sıyrılalım. Bu bizim görevimiz değildi, yapmayalım. Bu bizim adamımız değildi, uğraşmayalım. Bu tarz eylemler ve icraatler içerisinde Milliyetçi Hareket Partili bir belediyeyi görmeyeceksiniz. kırk bin nüfuslu bir ilçede Engellilerle alakalı bir tane proje gördünüz mü? Yaşlılarla, kadınlarla, çocuklarla alakalı bir proje gördük mü? Biz Şeyh Edebali'nin nasihatlarını da iyi biliriz. Der ki Şeyh Edebali, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz Tosya'mızda insanları yaşatamıyoruz, insanları. Nasıl yöneteceğiz? Nasıl devleti yaşatacağız? Bizlerin bu noktada milliyetçi ülkücü hareket olarak her kesimi kapsayan, her kesimin sorunlarıyla dertlenen, bütün insanlığı ilgilendiren, neme lazımcılığı bir tarafa bırakıp, yaptım olduğu bir tarafa bırakıp, memleketin içerisinde yaşayan insanların siyasi parti ayrımına girmeden, etnik köken ayrımına girmeden dertlerine deva olabilmek için bu yola çıktık. Bu noktada da ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Üretken belediyecilik anlayışımızın içerisinde dokuz tane temel esas yatmaktadır bizim. Bunlardan birincisi milliyetçilik, ikincisi çalışkanlık, üçüncüsü adalet, dördüncüsü dürüstlük, beşincisi çağdaşlık, altıncısı kalkınmacılık, yedincisi rekabetçilik, sekizincisi katılımcılık, dokuzuncusu şeffaflıktır. Bir belediye yönetiminde adaleti tesis edemezseniz eğer, insanların güvenini kazanamazsanız eğer, baştan kaybetmişsiniz demektir. Allah bize bu görevi nasip ederse eğer, Milliyetçi Hareket Partili bir belediyenin nasıl adaletli davrandığını, nasıl şeffaf bir şekilde belediyecilik yaptığını Tosya'mıza, ardında bütün il ve ilçelere göstereceğiz. Kıymetli hemşerilerim ve basın mensupları. Bakınız, Tosya'mızda yirmi üç tane mahalle, elli dört tane de köyümüz mevcuttur. Vay efendim, aşağıki mahallenin muhtarı başkanla yakınmış, oraya hizmet götürecekmiş. Yukarıdaki mahalle başka siyasi partiyi temsil etmiş, oraya hizmet götürmek olmazmış. Artık Tosya'da herkes kafasından şunu çıkarsın. Biz adamın adamı olmak için ya da adamlarımızı gözetmek için Milliyetçi Hareket Partili bir belediyeye talip değiliz. Biz Tosya'mızda yaşayan kırk bin nüfuslu vatandaşımızın derdiyle dertlenmek, sıkıntısıyla ilgilenmek için bu hizmete talibiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz.
Bu duygu ve düşüncelerimle hepinizi tekrardan selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Yaptım olduğu işini bırakacağız Tosya. Bu ne demek oluyor? İşte Volkan Kavaklıgil ve ekibi ya da arkadaşları memleket için yirmi tane proje hazırlamış. Hadi buyurun sahaya. Böyle bir şey yok. Şu anda çarşı içi esnafımızı, sitelerdeki esnafımızı, sanayideki esnafımızı, aşağı metal sanayideki esnafımızı, organizedeki esnafımızı hepsini dinliyoruz. Evinde oturan anamızı, kardeşimizi hepsini dinliyoruz. Hepsinin sıkıntılarına çare olacak projelerle geleceğiz Allah'ın izniyle. O sebepten hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum.